Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün size lise türlerini anlatacağım. Fen Lisesi. Ortaokul veya İmam Hatip Ortaokulu eğitimi üzerine öğrenim süresi 4 yıl olan, yatılı veya gündüzlü olarak eğitim ve öğretim veren, fen ve matematik alanlarında öğrencilerin bilim insanı olarak yetiştirilmelerine kaynaklık edecek gerekli bilgi ve becerilerin kazandırılmasını amaçlayan ortaöğretim kurumlarıdır. Merkezi sınav ile öğrenci alır. Sosyal Bilimler Liseleri. Ortaokul veya İmam Hatip Ortaokulu eğitimi üzerine yatılı veya gündüzlü olarak eğitim ve öğretim veren, edebiyat ve sosyal bilimler alanlarında öğrencilerin bilim insanı olarak yetiştirilmelerine kaynaklık edecek gerekli bilgi ve becerilerin kazandırılmasını amaçlayan ortaöğretim kurumlarıdır. Bu okullarda öğretim süresi 1 yıl hazırlık olmak üzere 5 yıldır. Merkezi sınav ile öğrenci alır. Anadolu Liseleri. Ortaokul veya İmam Hatip Ortaokulu eğitimi üzerine öğrenim süresi 4 yıl olan, yatılı veya gündüzlü olarak eğitim ve öğretim veren, fen, matematik, edebiyat, sosyal ve yabancı dil alanlarında öğrencilerin bilim insanı olarak yetiştirilmelerine kaynaklık edecek gerekli bilgi ve becerilerin kazandırılmasını amaçlayan ortaöğretim kurumlarıdır. Öğrenim süreleri 4 yıldır. Bazı Anadolu liseleri merkezi sınavla, bazıları da adrese dayalı yerleştirme sistemi ile öğrenci almaktadır. Anadolu İmam Hatip Liseleri. Ortaokul veya İmam Hatip Ortaokulu eğitimi üzerine öğrenim süresi 4 yıl olan, yatılı veya gündüzlü olarak eğitim ve öğretim veren, imamlık, hatiplik ve Kur'an kursu öğreticiliği gibi dini hizmetlerin yerine getirilmesine kaynaklık edecek gerekli bilgi ve becerilerin kazandırılmasını amaçlayan ortaöğretim kurumlarıdır. Anadolu İmam Hatip Meslek Liselerinde bölüm, alan, dal ayrımı yoktur. Proje Anadolu İmam Hatip Liseleri merkezi sınavla öğrenci alırken, proje okul olmayanlar adrese dayalı yerleştirme sistemi ile öğrenci almaktadır. Mesleki ve Teknik Anadolu Liseleri. Öğrenim süresi 4 yıl olan bu okul türünde diğer tüm okul türlerinde olduğu gibi 9. sınıf eğitim programı ortaktır. Bu okul türlerinde 9. sınıftan 10. sınıfa geçerken alan seçimi yapılır. Alan seçimlerinin ardından mesleğe dair teknik eğitim verilir. Güzel Sanatlar Lisesi. Ortaokul veya İmam Hatip Ortaokulu eğitimi üzerine öğrenim süresi 4 yıl olan, yatılı veya gündüzlü olarak eğitim ve öğretim veren, öğrencilere güzel sanatlarla ilgili temel bilgi ve beceriler kazandırmayı ve güzel sanatlar alanında nitelikli insan yetiştirilmesine kaynaklık etmeyi amaçlayan ortaöğretim kurumlarıdır. Anadolu Güzel Sanatlar Liselerinde fonetik, plastik sanatlar, drama sanatları bölümleri bulunmaktadır. Bu okullar özel yetenek sınavı ile öğrenci almaktadır.
Spor Lisesi. Spor liseleri, beden eğitimi ve sporla ilgili yükseköğretim kurumlarının bulunduğu spor lisesi programlarının uygulanabileceği kapalı spor salonu, futbol sahası ve benzeri spor alanları ile yeterli spor araç gereci bulunan fiziki altyapısı uygun olan okullardır. Bu okullara yetenek sınavı ile öğrenci alınmaktadır. Mesleki ve Teknik Eğitim Merkezi. İlköğretim okulunu bitirmiş veya çeşitli sebeplerle örgün eğitim kurumlarına devam etmeyip çıraklık sistemiyle bir meslek kazanmak isteyen gençler, çıraklık eğitimi için Mesleki ve Teknik Eğitim Merkezi'ni tercih edebilirler. Mesleki eğitim merkezlerinde öğrenci kayıtları her yıl Temmuz, Ağustos, Eylül aylarında ve Ocak ayında ara kayıt döneminde yapılmaktadır. Açık Öğretim Lisesi. Tercihlerinden herhangi birine yerleşemeyen veya tercih yapmayan öğrencilerin kaydı açık liseye yapılmaktadır. Yeni liseye geçiş sisteminde öğrencinin açık liseye kaydı otomatik olarak yapılmaktadır. Öğrenci dersleri ve sınavları kendisi takip eder. Bakanlık tarafından belirlenen tarihlerde sınava girerek dersleri başarıyla geçmeye çalışır. Liseler hakkında daha detaylı bilgiye ulaşmak istiyorsanız gitmek istediğiniz okulun web sitesini inceleyebilirsiniz.